Şimdi şuraya yapacağız eksiltmelerimizi. Dört kere boş olarak döndük. Hiç artırma yapmadan. Tam ortasına geldim bu şekilde. Şimdi geri artırdığımız yerden eksilteceğiz. Tam ortasından. Bu şekilde. Arka taraflarda hiç eksiltme falan yok. Sadece ön tarafta. Tekrar ön tarafa geldim. Yine aynı şekilde eksiltiyorum. Bir buradan alıp bir diğerinden alarak iki tanesini bir alıyorum ve düz olarak artırma yapmadan örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada on beş tek kalana kadar eksiltmemizi yapalım. on beş tane sık iğnemiz kalana kadar eksilttim karın bölgesinden. Eksilttikten sonra şimdi şu anda on beş tane sık iğnemiz var. Şimdi ön taraftayım tekrardan. Bir tane daha eksilttim. on üç tane sık iğnemiz kaldı. Arada bir doldurun hanımlar, çünkü delik küçüldükçe doldurması zor oluyor. on dört sık iğnemiz kalmıştı. Şimdi tekrar ön taraftayım. Bir tane daha eksiltiyorum. on üç sık iğnemiz kaldı.
İçine boncuk elyaf doldurdum. Tekrar ön taraftayım. Bir tane daha eksilttim. on iki sık iğnemiz kaldı. Şimdi bu on iki sık iğnemizi artırma yapmadan, eksiltme yapmadan on sıra örüyoruz. Artırma, eksiltme yapmadan on sıra devam ediyoruz kuyruğuna. Bu şekilde devam edelim. Elyafımızı da dolduralım. Bu şekilde yeterli. on sıra ördüm. on iki sık iğnemizi on sıra ördüm. Şimdi bir tek, bir kez, bir sık iğne, bir kez, bir sık iğne, bir kez, bir sık iğne, bir kez. Bu şekilde kapatalım burayı.
Bu şekilde hanımlar. Bu şekilde kanadını yaptım, diktim. Diğer kanadı da beraber yapalım. Halkamızın içine altı tane sık iğnemizi yapıyoruz. Halkamızı kapattım. Her sık iğnemizin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızda on iki tane sık iğnemiz oluyor. Her sık iğnemize iki tane sık iğne batıyoruz. Üçüncü sıramız bir sık iğne, bir tek battım, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bir sık iğnemizin içine tek batıyorum. Diğer sık iğnemizin içine çift batıyorum. Tek battım, çift battım. Dördüncü sıramız iki sık iğne, bir çift, iki sık iğne, bir çift, iki tek battım. Üçüncü sık iğnemizin içine iki defa battım. İki battım. Bir, bir battım. İkinciye de tek battım. Üçüncüye bir, iki battım. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift olarak bu sıramızı da bitirdik. Şimdi beş sıra artırma yapmadan düz olarak örelim. beş sıra. Bu şekilde dört beş sıra ördüm. Artırma eksiltme yapmadan. beş sıramız bitti düz olarak. Şimdi dört tek yaptım. Bir kesiyorum.